Evet sevgili İnegöllüler, Kanal İnegöl izleyicileri, Ramazan Sohbetleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu akşam da çok değerli bir konuğum var. Duayen bir eğitimci, bir koca manav ağırlıyoruz desek yeridir inşallah. Evet, Manavlar Derneği Başkanı Erdoğan Kızmaz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Her yıl biraz böyle hem hafızaları tazeliyoruz hem de biraz böyle manav kültürünü sizin sayenizde biraz daha böyle yeni yetişen hem nesile hem de var olan eski nesile de biraz böyle hatırlatarak gidiyoruz. Eksik olmayan ayaklarınıza sağlık. Biraz böyle eğitimden de konuşacağız manavlardan ama isterseniz şöyle yapalım. Hem Ramazan ayında olmamız münasebetiyle eski Ramazanlar aslında çok hoş bir kelime değil ama artık değişiyor Ramazanlar.
Evet.
Çağa da ayak uydurarak aslında değişiyor ama tabii eski Ramazanları da özlüyoruz. Manav kültüründe eski Ramazanlar ve şimdiki Ramazanlar dediğimizde neler değişti? Eskiden ne yapılırdı? Şimdi neler yapılıyor? Ya da hangileri asilme oldu? Neler değişti? Biraz isterseniz oradan başlayalım.
Başlayalım. Ee, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Kanal İnegöl olarak bu akşam bizleri ağırlıyorsunuz. Ee, Ramazan boyunca da böyle ve diğer aylarda da güzel programlar yapıyorsunuz. Ben öncelikle sizlere e, bizleri burada ağırladığınız için ve İnegöllü hemşehrilerimizle buluşturmanızdan dolayı da teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
Şimdi e, manav kültürü dediğimizde aslında e, Türk milletinin kültüründen, Türk milletinin değerlerinden, Türk milletinin e, var olma özelliklerinden bahsediyoruz. Tabii Ramazan ayında olmamızdan dolayı da Ramazan ayında e, manav kültüründe, e, Türk kültüründe nasıl oluyor, neler yapılıyor, hangi etkinlikler yapılıyor, onlardan tabii ki bahsediyoruz. Manav kültüründe Ramazan ayında genelde e, köylerimizde ve şehir merkezimizde, daha çok da kırsaldaki Köylerimizde Ramazan gelmeden önce insanlarımız tarafından Ramazan'la ilgili hazırlıklar yapılır. Ramazan'ın gelmesinden dolayı e, insanlar bir araya gelirler. Ekmeklerini, hamurlarını, yufka dediklerimiz o güzel bir ay Ramazan boyunca yapacakları böreklerin hazırlıklarını yaparlar. Tatlı bir telaş vardır. E, hani deriz ya, on bir ayın sultanıdır Ramazan.
Yazı ayrı bir güzel, kışı ayrı bir güzel zaten. O bir baş, başlı başına bir
Yazı ayrı, evet, kışı ayrı bir güzeldir. E, yazın kırsaldan bahsederken dediğim gibi e, insanlar mecburen tarlada üretmek için de çalışırken de Ramazan'a göre kendilerini ayarlarlar. İşte sahurdan sonra tarlaya gidilir. Hemen öğleye kadar tarlada çalışılır. Yani o sıcaktan dolayı insanlar bugün de bile bunlar yine yapılmakta. Yine kırsal mahallelerimizde tarımla geçinen insanlarımız, çünkü İnegöl biliyorsunuz aynı zamanda bir tarım şehri, tarım kenti. Hakikaten yine insanlar aynı şekilde sahurdan sonra işe gidip öğlenliğinde işlerini bitirip evlerine dönüyorlar. E, köylerde güzel davullar çalınır e, sahura kadar. Her hane ev başına gidilir ve o hane uyandırılır. Güzel maniler söylenir. Ve bu şekliyle Ramazan karşılanır. Ramazan'da insanlar genelde sahura kadar otururlar. Bunlar bir kültür dediğimiz gibi bir değerdir yani. Vakit geçirilir, sohbetler yapılır. E bazen insanlar birbirlerini iftara çağırırlar, iftar davetleri verilir. Son zamanlarda artık gerek kırsalda gerek İnegöl merkezde de bunları çok görüyoruz. Kırsalda da bütün köy halkı birlikte bir iftar programı yapar. Hazırlıklar yapılır ve köyün hepsi bir araya gelerek böylece güzel bir kutlama aslında bunların hepsi yapılıyor. Ve yine Ramazan'ın akabinde de bayrama doğru tekrar hazırlıklar başlar. Köyün mezarlıkları temizlenir. Oralar ziyaret edilir. Yine ekmek yapılır. Tatlılar, baklavalar yapılır. Cevizli ekmeğimiz meşhurdur. Her bayramdan önce, Ramazan ve Kurban Bayramı'ndan önce güzel bir şekilde cevizli ekmeklerimiz yapılır. Bunlarla bayrama hazırlanılmış olunur ve bir aylık Ramazan'ın akabinde sarmalar yapılır tabii.
sarmalar yapılır, lokumlar yapılır.
Dediğim gibi tatlılar, lokumlar, börekler, her türlü hazırlıklar yapılır. İşte köy yerinde bazen Hayvanlar kesilir. Bütün insanların o istifadesine sunulan, insanlar da giderler ihtiyacına göre alırlar. E, hani eski Ramazan, yeni Ramazan diyoruz da tabii ki eskiden insanlar e, şehre gelip Ramazan ve Kurban bayramlarında alacakları bir kıyafetle bayramı karşılamanın mutluluğunu yaşardı. Yaşardık hepimiz, hep beraber yaşardık.
O bayram akşamı sabahına kadar işte başucumuza koyduğumuz bayramlıklar, işte ayakkabılar, yasta, yastığımızın altında duran işte o hani derler ya, çorabımız, çamaşırımız falan.
Evet, evet.
Ya o mutluluk çok farklı bir şeydi ya.
Evet. E, tabii hani dediniz,
Şimdi her şeyimiz çok var ama mutsuz muyuz acaba?
dediniz ya günümüzde nasıl oldu? E, günümüzde artık bu az önce anlattıklarımıza biz her an ulaşabiliyoruz. Her dakika ulaşabiliyorsunuz. Gidip kıyafet almak artık ve benzeri konularda her zaman bunlar olabiliyor, yapılabiliyor. Ama dediğim gibi tabii ki e, tarihten beri, geçmişten geleceğe e, Müslüman Türk milleti olarak gerçekten örf, adet, gelenek ve göreneklerimiz var. Bunları yaşıyoruz, yaşatıyoruz. E, bizim de dernek olarak İnegöl'de İnegöl Manav Türkmen Kültür ve Dayanışma Derneği olarak zaten üzerine üstlendiğimiz vizyonumuz da bu. Ee, var olan güzelliklerimizi, işte değerlerimizi, kültürümüzü, örf, adet, gelenek ve göreneklerimizi ne yapıyoruz? Gelecek nesillere en güzel şekilde aktarmanın mücadelesini yapıyoruz ki gelecek nesiller de bu kültürü alsınlar ve ileriye doğru yaşasınlar. Çünkü milletler e, kültürleriyle, değerleriyle ne kadar çok birlikte olurlarsa ileriye doğru daha güçlü olabilirler. Biz bugün ne yapıyoruz? Orta Asya'dan göçten beri tabi bugüne kadar Alparslan'ın e, Malazgirt zaferiyle, yani Süleyman Şah'la, Ertuğrul Gazi'yle, Söğüt'teki Osmanlı Devleti'nin kurulması, İstanbul'un fethiyle, Cumhuriyet'in kurulmasıyla ve bugünlere geldik diyoruz. Bakın şöyle yaptığımız zaman bin iki bin yıllık bir tarihten bahsediyoruz.
Evet.
Onun için bu güzellikleri hep beraber yaşıyoruz. Ben inşallah Ramazan ayının da hepimize, tüm İslam alemine hayırlara getirmesini Cenab-ı Allah'tan da niyaz ediyoruz. İnşallah sağ salim de bayrama ereriz.
İnşallah sağlık sıhhat içerisinde.
Bayramı da kutlarız inşallah.
Köyünüzde peki hazırlıklar var mı?
Tabii ki köyümüzde her zaman hazırlıklar, az önce dediğim gibi hazırlıklar şu anda da var. Artık yavaş yavaş Ramazan on beşi geçtikten sonra hazırlıklar başlar.
Hani derler ya, rampa aşağı gidiyoruz artık bayrama doğru.
Temizlikler yapılır. Evler boyanır, badanalar yapılır. Yani dediğim gibi az sonra ileriye doğru gidilir, işte hazır tatlılar yapılır. Ekmek yapılmaya başlanır. Yani o hazırlıklar her zaman yapılmaktadır. Ya bunlar güzel şeyler. Bunlar yaşatabilmek ve yaşayabilmek gerçekten insanı mutlu kılıyor. Az önce dediğiniz gibi. Dediğim gibi inşallah Ramazan ayı hepimiz için hayırlara vesile olur.
İnşallah. Hocam sosyal medyada da paylaşıyorsunuz. Yani aslında bazı fotoğraflar hoşuma da gidiyor. Artık bahar geldi, doğa uyanmaya başladı.
Evet.
Doğa uyanınca tabii Köylü milletin efendisi dediğimiz aslında şu an mahalle olarak geçiyorsunuz ama kırsal mahalledekiler artık yavaş yavaş tarlalarda çalışmaya başladılar.
Evet. Evet.
Oradaki hayat nasıl şu an? Ramazan'la biraz saatler biraz geriye alındı mı ya da çalışmalar nasıl? Hani doğa uyandı, artık çalışıyoruz.
Tabii insanlar artık dediğim gibi az önce yavaş, özellikle artık bahçe işi olanlarda budama işleri gecikenler varsa onlar budama yapıyor. E, ilaçlama işleri başladı. E, bunun yanında da bir tarafta da e, bizim Kurşunlu, Küçük Yenice o bölgede de çilek e, çok var. Şu anda da havalar güzel buldukça insanlar o çilekleri artık temizliğini yapıyor. Baharla beraber geldi. Herkes tarlalarda çalışıyor. Tabii az önce dediğim gibi Ramazan ayında çalışma nasıl oluyor? Sahurdan sonra gidiliyor. Öğlene kadar çalışılıyor. Öğleden sonra geliniyor. Ama bugünlerde biliyorsunuz havalar daha serin. Ee, serin olduğu için insanlar gün içinde de çalışmalarını sürdürüyor. Yani şu anda evet e, kırsal mahallelerimizde, İnegöl'ün tüm kırsal mahallelerinde insanlar artık toprakla buluşmaya başladılar. Yani dışarı çıktık artık, tarlaya gitmeye başlıyoruz. Kimisi ekilenleri ilaçlıyor dediğim gibi. Kimisi bakım yapıyor. Yavaş yavaştan da hazırlık başladı.
Çilek ne zaman yiyeceğiz?
E, çilek inşallah Mayıs başıyla beraber çilek oluyor.
Bayram sonrası o zaman.
Bayram sonrası çilekler olur.
İnşallah.
İnşallah.
Bir de evet, geçtiğimiz ay biliyorsunuz çok e, büyük bir afetle uyandık. altı Şubat depremi. Evet, Türkiye on bir iliyle birlikte aslında Türkiye sallandı. Ve sonrasında bir dünya vatandaşımız orada can kaybıyla karşı karşıya kaldı. Yaralılarımız oldu. Ve siz de İnegöl manavları olarak, manav köyleri olarak bir dizi çalışmalar yaptınız.
Evet.
Yani evet, o çalışmalar kayda değer çalışmalar, güzel çalışmalardı. Biraz oradan bahsetmek gerekirse, yani nasıl harekete geçildi? Bir şeyler pişirdiniz, bir şeyler gönderdiniz, hazırlıklar yapıldı. Bununla ilgili biraz böyle başından sonuna doğru biraz o bilgiyi tekrar tazeleyelim isterseniz.
Şimdi tabii öncelikle gerçekten altı Şubat'taki on bir ili kapsayan hani Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Malatya bölgesindeki o on bir ili kapsayan depremde ülke olarak büyük üzüntü içerisinde olduk. elli bine yakın vatandaşımız vefat etti. Gerçekten ülke olarak çok üzüldük. Ama bununla beraber de akabinde hemen o gün sabahleyin biliyorsunuz İnegöl'de ve tüm Türkiye'de bu bölgeye gerekli yardımlar neler yapılabilir? Hep beraber bunun mücadelesi içine girildi. Ve İnegöl'de bu konuda gerçekten oraya gidenlerden de duyduk. Hemen hemen Türkiye'de bu işin öncülerinden oldu.
Tüm İnegöllü hemşehrilerimize, e, sivil toplum kuruluşlarımıza, herkese gerçekten teşekkür ediyoruz. Bu konuda ilk andan itibaren e, Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, tüm dediğim gibi yetkililer, sivil toplum kuruluşları, tüm halkımız gerçekten üstün bir gayret gösterdik. Yardımlaşmanın en güzel örneğini gösterdik.
İnegöl bir marka şehir olduğunu gösterdi.
İnegöl evet marka şehir olduğunu gerçekten gösterdi. Çünkü sonuçta e, üzüntümüz büyüktü ama bir taraftan da oraya yardım etmek gerekiyordu. Oradaki yaraları çabuk sarmak gerekiyordu. Tabii bir taraftan devletimiz, bir taraftan da yerel anlamda herkes, tüm Türkiye bunun güzelliği gerçekten millet olarak ne kadar e, dünyaya örnek bir millet olduğumuzu, büyük bir millet olduğumuzu, tarihten gelen o özelliğimizi burada da gösterdik. E bizler de ne yaptık?
Evet.
Üzerimize düşeni, ne yapılması gerekiyorsa, işte ilk gün battaniye ihtiyacından bahsediliyordu ve benzeri ihtiyaçlardan o konularla ilgili yardımcı olmaya çalıştık. Tüm arkadaşlarımızla beraber, yerel, demin kırsal mahallelerimizle beraber, tüm insanlarımızla beraber biz de organizasyonların içinde yer aldık. Yardımlar oluşturuldu ve burada e, biliyorsunuz Kültür Park içindeki o toplanan kapalı spor salonundaki yere yardımları devamlı gün be gün ilettik. E bazen dediğim gibi işte köylerde ne oldu? Ekmekler yapıldı. Orada köydeki insanlarımız bir araya geldiler. Gerçekten herkes, fırınlar yakıldı. Ekmekler, lokumlar, cevizli ekmekler, börekler yapılarak, paketlenerek o bölgedeki insanlara e, gönderildi. Dediğim gibi Türk milletinin bu gerçekten yardımseverliği bir defa daha ortaya çıktı. Yani hepimiz elimizden geldiğince sizler, bizler en ne yapılması gerekiyorsa yapıldı. Çünkü gerçekten elli bin vatandaşımızı kaybettik. Üzüntümüz büyüktü ama yaraları da bir an önce sarmada hep beraber olduk. Bu da bizleri tabii ki mutlu etti yani.
Siz bir de diğer bir konuda o bölgeden, o bölgede siz galiba öğretmenlik de yapmıştınız. O bölgeden size irtibata geçip de buraya aslında bir iki tane de aile geldi.
Evet ben
O aileleri de yerleştirdiniz galiba.
evet bizimle ben Adıyaman'da öğretmenlik yapmıştım. Tabii ilk e, o bölgedeki insanlarla köyde çalışmıştım. Hakikaten ekmeklerini, o misafirperverliklerini, o güzelliklerini her zaman yaşamıştık. İlk deprem olduğunda tabii ki her yer bizim için üzüntülüydü ama Adıyaman'da ne oldu acaba dedik. Tabii buraya sonra irtibata geçen, buraya da gelen aileler oldu. Biz de onlara gerekli burada yerleştirmede yardımcı olduk yani.
Okulunuzu açtınız.
Evet, bir de
O bazı şeylerin pişirilmesiyle ilgili okulunuzu açtınız.
okulumuzdan da üzerimize düşen, Okyanus Koleji olarak da üzerimize düşenleri yaptık. Dediğim gibi pastaydı, börek ve benzeri çalışmalar yaptık. Öğrencilerimiz, velilerimiz kanalıyla yardımlar topladık. O yardımları ulaştırdık. Hatta şu anda da Ramazan ayı münasebetiyle yine okulumuzda Yaklaşık iki yüz kolye yakın e, gıda, erzak topladık. Onu da inşallah en yakın zamanda bölgeye bir yolla transfer edeceğiz. Oraya yardıma yollayacağız. Tabii bu anlamda e, İnegöl'e gelen e, depremzede kardeşlerimiz vardı. Onlar tabii ki yerleştirildi. Gerekenler yapıldı. Belediye tarafından yapıldı ama biz de okul olarak, Okyanus Koleji olarak üzerimize düşen ne varsa yaparız dedik. O bölgeden gelen öğrencilerimizin bize müracaat, tabii bize müracaat eden bütün öğrencilerimize tabii ki dedik, kapılarımızı açtık.
Sizin okulunuzda var mı peki şu an eğitim alan?
Şu anda bizim İnegöl Okyanus Koleji'mizde kırk öğrencimiz mevcut.
Muhtelif sınıflarda tabii.
Muhtelif sınıflarda, yani ilkokul, ortaokul, lise anlamında. Yenişehir'de de bizim Okyanus Kolejimiz var. Orada da yirmi öğrencimiz. Bizim.
Bunlar tamamen siz kendi bünyenizde ücretsiz okutuyorsunuz değil mi?
Tabii ki tamamen hiçbir ücret, hiçbir talebimiz olmadan onları okutuyoruz. Hiçbir şeyimiz olmadı. Geldiler. En güzel şekilde okulumuza eğitim öğretimini şu anda sürdürmekte onlar da yani.
Adapte oldular mı?
Adapte oldular tabii çabuk bir şekilde. Tabii zor şartlar, kimi yakınını kaybetmiş, üzüntülü ama böyle bir ortamda, böyle güzel bir ortamda İnegöl'de de kalıyorlar. Bizim okula da geldiklerinde biz de onlara gereken yakınlığı, arkadaşlar çok çok, sınıf arkadaşları en güzel şekilde onlarla birlikte oluyorlar, birlikte paylaşıyorlar. Sağ olsunlar. Bu konuda velilerimiz de üzerlerine düşeni yapıyorlar. Öyle olunca da çocuklar da en azından burada. Çünkü kader bu. Mukadderat diye bir şey vardır hani bilirsiniz. İnsanlar altı Şubat sabahı okula uyanacaktık. Kar tatili oldu bir gün. E, kar tatilinin neticesinde bu defa böyle bir olay oldu. İşte bu bir mukadderat, takdir anlamında yani. Ama sonuçta biz de üzerimize düşen ne gerekiyorsa, nasıl yapmamız gerekiyorsa bizler de onu yaptık inşallah.
Bu altmış öğrenciyle hiç görüşme fırsatınız oldu mu? Yani bunların böyle ilginç gelen siz dinlediğinizde hikayeleri var mı?
Ya hikayeleri var mı? Tabii her birinin ayrı ayrı hikayesi var. Her biri o anı yaşamış. Ee, iki depremi de yaşamışlar. Hani biz sabaha karşı olmuş, bir de öğlende olmuş.
Bir de ilk öğlendeki olan.
Biri eve inmişler, kurtulmuşlar, yeniden eve girmişler. Bu defa yeniden evden çıktıklarında ev e, göçmüş. E yine annesini, e, babasını, işte kardeşlerini kaybetmişler. Böyle olaylar var. Yani her birinin ayrı ayrı bir aslında dramı var. Ama tabii dediğim gibi e, o olay gerçekten uzun bir süre. doksan saniyede deprem sürüyor. Tabii ki konuşuyoruz her biriyle, sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Yani daha çok biz aslında onları o psikolojiden, o ortamdan da hani çıkarmak, kurtarmak anlamında işliyoruz.
Ama şu özlemde olduğunda inanıyorum. Yani orada ne kadar hani buraya gelseler de tekrar yurtlarına dönmek istediklerini İnanıyorum ya.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hemen o dönmek istiyorlar. Hatta dönenler de var aralarından. Hemen dönmek istiyorlar. Veya başka yerde e, akrabaları var, onların yanlarına gidiyorlar. Bölgeye dönenler oluyorlar. Tabii ben inanıyorum ki en yakın zamanda herkes şartlar sağlandığında yine kendi memleketine döner. Çünkü sonuçta hepimiz için düşünsek doğduğumuz, büyüdüğümüz, geçmişimizin olduğu, değil mi?
Evet.
Anılarımızın olduğu, akrabalarımızın olduğu, sokaklarında oynadığımız yere hepimiz dönmek istemez miyiz? İsteriz yani. Onlar da mutlaka dönmek isterler yani.
Çok küçük bir şey sorusu soracağım. Hem yakın zamanda yani bugün oynanan bir İnegölspor maçı var. <laughs> Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
<laughs> Bir spor sever olarak.
Ya bir spor sever olarak tabii ki e, İnegöl Spor, İnegöl Spor ve Bursa Spor oynuyor aslında.
İnegöl Spor olarak üzüldük.
E, biri ilimiz, biri ilçemiz, doğduğumuz yer. Tabii İnegöl Spor'a üzüldük. Yani İnegöl Spor'un bu durumda olmasına üzülüyoruz. Ben Bursa Spor'un bu durumda olmasına üzülüyorum. İnegöl Spor'un da bu durumda olmasına üzülüyorum. Yani Türkiye'nin bu olmaması lazım.
Yerleri bu, bu olmaması lazım.
Türkiye'nin ekonomide en büyük şehirleri Bursa, en büyük ihracatı ithalatından fazla olan şehir İnegöl. Bu kadar büyük gücü olan bir yer. Onun tersine bakıyorsunuz. Bir tarafta Antalya var, bir tarafta Alanya Spor var. İkisi de Süper Lig'de oynuyorlar. E bizim bir tarafta Bursa Spor, bir tarafta İnegöl Spor. Bugün maç yapıyoruz. İkisi de küme düşmemeye oynuyor. Üçüncü lige düşmemeye oynuyor yani. Bu beni bir spor sever olarak üzüyor. İnşallah e, tabii ki de başarılı olurlar. Bu sene ikisi de düşmez ama ben çözümün bu olduğunu düşünmüyorum. Yani her yıl e, düşmemeye oynuyoruz. Düşmediğimiz zaman da başarılı olmuşuz gibi kendimizi mutlu ediyoruz. Yani düşmüyoruz, başarılı oluyoruz diyoruz. Tamam düşmedik. Ne güzel diyorlar. Yeniden bir takım kuruyoruz. Yeniden bir hoca.
Yeniden bir, yeniden bir ülke, ilçe genelinde bir kampanyalar falan başladı.
Kampanyalar yapılıyor. Hocanın biri geliyor, ona göre transfer oluyor. Arkadan o hoca gidiyor, ikinci hoca geliyor. İkinci hoca gidiyor, üçüncü hoca geliyor. Yani ben buradan tüm İnegöl anlamında da düşünce olarak, yani tüm İnegöl'ün hep beraber bu takımımıza, markamız İnegöl Spor'a sahip çıkmamız gerekiyor. Ama bunun yanında da gerçekten bu İnegöl'ün bence artık çok güzel bir stadyuma, çok güzel bir spor tesislerine de hak ettiğini de düşünüyorum. Yani artık de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılan bir stadyumumuz var. Yani İnegöl'den çok büyük il, çok küçük ilçelerin bile çok büyük statları var şu anda. Ya biz oradan bakıyoruz zaten, stada bakınca da takımın durumu da bu ortaya çıkıyor bence yani.
Sayın Başkanım, anlatmak istediğiniz, manav camiasına söylemek istediğiniz hem Ramazan ayında olmamız münasebetiyle hem de yaklaşan Kadir Gecemiz, bayram münasebetiyle mesajlarınız varsa hem İnegöl halkına, isterseniz programı öyle hem ufak ufak sonlandıralım hem de mesajlarını size İnegöl halkıyla buluşturalım.
Ya İnegöl, sonuçta biz hep beraber İnegöl'üz. Bugün üç yüz bin nüfus yaşıyorsak birlikte İnegöl olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Her platformda söylüyoruz. Birlikte güçlüyüz. Bugün dediğim gibi az önce İnegöl şehri Türkiye'de, dünyada tanınan bir şehirse hep birlikte olmaktan, birlikte üretmekten, güzel şeyler ortaya koymaktan dolayı böyle bir güçlü şehir oluyoruz. Ben yine inanıyorum ki birlik ve beraberlik içinde, kardeşlik ruhuyla İnegöl'deki tüm üç yüz bin vatandaşımızla beraber İnegöl'ü daha güzel yerlere götürürüz. Ben her zaman söylüyorum, İnegöl büyürse Bursa büyür, Bursa büyürse de Türkiye büyür. Güçlü bir Türkiye olur. Dünyada söz sahibi bir ülke olmak, her yerde sözünüzün geçtiği bir ülke olmak gerçekten çok güzel. İnşallah o da olur diyorum. E, Manav camiası olarak da İnegöl'ün e, Manav Türkmenleri olarak da İnegöl'ün yüzlerce yıllık insanları olarak da ben her zaman birlik ve beraberlik içinde olmanın e, çok güzel olacağını, birlik ve beraberlik içinde olduğunda her şeyin üstesinden gelebileceğimizi, yani kardeşlik ruhuyla, arkadaşlık ruhuyla her şeyi daha iyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Bugün tabii ki belki erken ama tüm İnegöl halkımıza da Ramazan'ın güzel bir şekilde geçmesini, hayırlara vesile olmasını ve öncelikle Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Akabinde de Ramazan Bayramı'nın da tüm İnegöl'e ve ülkemize, İslam alemine kutlu olsun, hayırlara vesile olsun diyorum inşallah.
Bayramdan sonra da bir seçim var.
Evet.
İnegöl, İnegöl'ün kaderi de aslında belirlenecek bir seçim var.
Evet.
Aslında ben şu mesajı da vermek istiyorum. Bu seçim İnegöl'ün de bir kaderi. Ben her siyasi partiden seçilebilecek yerlerde birer milletvekili adayının olmasından taraftarım. Ki İnegöl daha da gelişsin, daha da masaya vuran bir ilçe haline gelsin diye düşünüyorum.
Evet.
Bununla ilgili bir mesajınız var mı seçimle ilgili?
Şimdi öncelikle seçimden önce ben e, her platformda söylüyoruz. İnegöl il olmalı.
Evet.
Yani artık bu İnegöl il yapılmalı, il olmalı. Bu kadar büyük bir...
Kent konseyiyle aslında güzel bir çalışma başlatıldıydı. Sonra bir, bir frene basıldı ama bilmiyorum.
Yani evet, kent konseyiyle birlikte aslında bizler e, dernekler olarak toplanmıştık. İnegöl il olmalıdır dedik. Ama arkası gelmedi. Biliyorsun bizler bazen böyle toplantılar yapıyoruz, sonra arkası gelmiyor. Ama benim buradan en çok dediğim İnegöl il olmalı. Ne olursa olsun. E, evet bir seçim var. E, belki bu seçim öncesi e, az önce dediğimiz gibi altı Şubat depreminin olması ülkemizin gerçekten ekonomik anlamda tabii ki oraya şu anda oradaki kardeşlerimiz için acil olan konut ihtiyacı, onların oradaki ihtiyaçların karşılanması, belki de bugün için bu seçim öncesi olmasaydı belki de il olma muhabbetleri yapılacaktı İnegöl'de. Ama ben ne olursa olsun seçimden sonra da olsa bu İnegöl'ümüzün il olmasının çok önemli olacağını, İnegöl'ün her konudan gerçekten İnegöl adına, İnegöl'ün gelişiminin daha hızlı olması adına ben faydalı olacağını düşünüyorum. Seçim için de dediniz, tabii artık İnegöl'ümüzden istiyoruz ki Her siyasi parti İnegöl'den seçilebilecek bir arkadaşımızı, kardeşimizi milletvekili sırasına koymasını istiyoruz. Ve İnegöl halkı da artık buradaki seçilen milletvekili arkadaşlarıyla beraber kardeşlerimizle İnegöl'ümüze daha güzel hizmetleri, daha iyi hizmetleri
İktidar, İktidar Partisi ile muhalefet partisi de İnegöl temsil edilsin tarafın.
temsil edilmesi lazım tabii ki, yani iktidarıyla muhalefetiyle kim olursa olsun. Yani partiler de ona göre seçilebilecek yerden adayları mutlaka koyarlar diye düşünüyoruz. Koymaları da gerekiyor diye düşünüyoruz. İnegöl halkımız da artık ona göre bakarak gerçekten İnegöl için kim hayırlıysa, ne hayırlıysa herhalde o en iyi kararı da yine dediğimiz gibi en iyi kararı halkımız veriyor. Sonunda en milli irade önemli.
Milli irade önemli.
Son sözü sandıkta halkımız söylüyor. Halkımızın ne dediği?
İnşallah kazanan İnegöl olur ya. Hani evet Türkiye kazansın ayrı konu ama biz İnegöl'de olarak İnegöl'ün de kazanmasını istiyoruz ilk önce.
Evet, evet. E tabii İnegöl kazansın. İnegöl'ün kazanması dediğimiz gibi az önce İnegöl'ün illeki diyeceksiniz ki hizmet oraya buraya. Yok, aslında hizmet tabii ki vekillerimiz, milletvekillerimiz anlamı dediğimiz gibi az önce her siyasi iktidarıyla muhalefetiyle olsa belki buranın hizmet anlamındaki hizmet alımı daha da iyi olacaktır. Halkımız adına daha iyi olacaktır. Eğitimden, spordan, kültürden, sanattan, değil mi? Tarımdan ne istiyorsak hepsi daha iyi olacaktır düşüncesindeyim.
Olmaz mı?
Evet, on dört Mayıs'taki yapılacak seçimde inşallah ilçemiz ve ülkemiz adına hayırlı olsun. Halkımız ne söylerse en güzelini söyler diyorum ben de.
İnşallah. Başkanım çok teşekkür ederim. Yarım saati doldurduk. Eksik olmayan ayaklarınıza sağlık. Kısa ve öz de olsa biraz böyle eskilere gittik, lokumları konuştuk, yufkaları konuştuk.
Konuştuk, evet.
Ne kadar değişse de bazı kırsaldaki mahallelerde hala devam ediyor. Adetlerimiz devam ediyor.
Aynen devam, devam ediyor, evet.
Yani ben onların bazılarını e, hani derler ya, gözlerimize de kulaklarımıza da tanık olduk.
Aynen.
En azından çok fazla şeyimiz asimile olmadı. Biraz biraz devam ediyoruz. Ama tabii her geçen zamanla bazı şeyler tabii değerlerimiz kaybedecek.
Biliyoruz. Şartlar da, şartlar da evet.
Şartlar da tabii ekonomik şartlar değiştiriyor. Bazen çağın vermiş olduğu şartlar var. Ulaşım şartları var gibi gibi şartlar. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sizi burada ağırlamaktan çok onur ve şeref duydum. Evet sevgili İnegöllüler, Kanal İnegöl izleyicileri, bu akşamki konuğum İnegöl Manavlar Derneği Başkanı Sayın Erdoğan Kızmaz'dı. Ayrıca duayen bir eğitimciyi ağırladım. Kendisini buradan ağırlamaktan çok onur duydum. Başka bir akşamda başka bir konuk ve konularda görüşmek üzere. Hayırlı sahurlar diliyorum efendim.